Manav Yem'den merhabalar. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Denizkent sitesinin yanında Veysel Özdemir hocamızın koyun çiftliğine geldik, misafir olduk. Yanımda Veysel hocamız var. Hocam öncelikli olarak bizi davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bizi ziyaret ettiğiniz için.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Biraz kendinizden bahseder misiniz hocam? Bu işi ne zamandan beri yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Nelerle uğraşıyorsunuz?
Bu işi 2010'da başladık. Daha önceden babamın ve amcamın ortak sürüsü vardı burada. Çocukluğumuz buralarda geçti. 2006'da sürülerini sattılar. Tabii o sürü satıldıktan sonra biz koyunun özel bir yerinin olduğunu içimize fark ettik. İşte biliyorsunuz ya, insan kaybettiği şeyi sonradan aramaya başlar.
Aramaya başlar. Tabii.
Tekrar dedim ben bu işi canlandırabilir miyim acaba diye girdik. 2010'da tekrar bir 40 hayvanla başladık. O zaman koyun pik yapmıştı. Çok büyük fiyatlar çok yükselmişti.
Hmm.
Bizim sattığımızda da dip yapmıştı.
He, tamam, <laughs> doğrudur.
Tekrar başladık.
14-15 sene.
2010'dan beri işte parça parça, peyderpey, büyüte büyüte, büyüte büyüte bu noktaya kadar getirebildik.
Hı.
Süreç böyle oldu.
Çok güzel. 2010'dan itibaren başladınız. 40 anaçla mı başladınız?
40 anaçla başladık, evet.
Sonrasında sürü başladı da büyüme, bereketli bir iş. Devamlı çoğalmaya başladı.
Tabii biz bu kadar beklemiyordum şahsen ben. Yani ben en fazla hani 40-50 hayvan, 100 hayvan olsun.
Doğrudur. Hmm.
Buralarda işte gezinsinler. Biz de gelelim işte bir nefes alalım buralarda. Buranın havası başkadır. Hakikaten kışı da başka, yazı da başkadır.
Burası Denizkent.
Evet, Denizkent'in.
Yani eski meşhur bir yer bir de burası.
Evet, tabii.
Hı hı.
Aslında biz burada 1974'ten beri burası komple bir çiftlikti burası.
Hı.
Orada başlamış, kiralamıştı babam. Öyle başladık biz burada, hikayemiz öyle oldu.
Hı hı.
İşte ille geldik buraya, bir nefesleneceğiz. O kışın rüzgarın sesini duyacağız. Yani buraları bizim yuvamız gibiydi.
Doğru.
Yine de bırakamadık. Tekrar döndük yani bu şekilde.
Peki hocam bu 2010'dan 2020 yılına kadar kaç tane anaç hayvana ulaştınız? Hangi ırkları tercih ettiniz? Hangi ırklara yöneldiniz?
Biraz biz gelenekselciyiz. Yani babada merinos gördük. Diğer ırklara hiç özenmedim. Yani o işte Karabaşlara, işte ne bileyim o Ile-de-France'lara vesaire, onlara hiç Suffolk'lara, onlara hiç özenmedim.
İthal gelen Ile-de-France'lar, Sufloklara falan.
Daha ziyade Merinos'la devam ettik.
Hı hı.
Karacabey'den aldım, birkaç tane hayvan almıştım. Ondan sonra Ankara Polatlı'dan yine koç, damızlık koç almıştım. Yerel bölge halkından yine düzgün yetiştiricilerden, anaç koçlardan almıştım. O şekilde devam ettirdik yani hayvanlarımızı Merinos olarak sürdürdük.
Hı hı. Şu an kaç tane anaç vardı hocam?
Şu an 350 tane anacımız var.
Bu seneki mesela doğan şu arkamızdaki partide ikizlik durumları nasıl oldu?
Valla şu anki partide %50-55 aralığında bir şeyimiz var, ikizliğimiz var.
Hı hı.
Tabii zayiatlarımız olmuyor değil, mutlaka oluyor. Özellikle ikiz doğumlarda sıkıntı yaşıyoruz. Ama yine de bu yıl çok fazla zayiat olmadı.
Hı hı.
Verimli geçti yani çok şükür.
Bir azalma oldu.
Bir azalma var sanki. Çünkü sağ olsun veterinerimiz de iyi takip ediyor bu işleri.
Hı hı. İyi maşallah, çok güzel.
İyiyiz şu anda, iyi gidiyoruz.
Doğrudur. Peki mesela burada hem anaç grubu var, hem toklularınız var, hem kuzular var. Bunların bir beslenmesine kısaca böyle değinsek, dışarı salıyor musunuz?
Tabii.
Meranız var mı?
Şimdi bizim görmüşsünüzdür, çok müsaittir arazimiz. Arka tarafta bir 50 dönüm ot ektik. Yani ne diyorlar ona? İşte regras ektik.
Regras. Hı hı.
Regras kuzular özellikle sabah ve akşam olmak üzere ikişer saat, 4 saat dışarıda kalıyorlar. Toklular yine merada geziniyorlar.
Hı hı.
Yine gebelerimiz var arkada yüzün üzerinde. Onlar da merada geziniyorlar. Yani mutlaka dışarıya salıyoruz hayvanlarımızı, geziniyorlar tabii.
Çok güzel. Yani etrafınızdaki bakmıyorsunuz.
Yalnızca kapalı bakmıyoruz yani. Hı hı.
Özellikle kendi çayır meranızı hem de dışarıdaki otları değerlendirebiliyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Dışarıdaki tabii değerlendiriyoruz mutlaka.
Kuzular konusunda da hocam şimdi takriben 2 ile 3 aylık arası kuzularınız.
Evet.
60 ile 90 günlük gördüğümüz kadarıyla. Onların günlük mesela ne kadar annelerine salıyorsunuz? Süt bakımına, süt emilimi.
Şimdi sabah bir defa, akşam bir defa olmak üzere günde iki defa salıyoruz annelerine. Çünkü koç da saldık hayvanlara. Fazla hırpalamak istemiyoruz koyunları da. Çünkü kuzu rahatsız ediyor. Çünkü sürekli emek istiyor, işte koyunu koşturuyor vesaire.
Tabii.
O yüzden bir 15-20 dakika analarına buluşturuyoruz. Ondan sonra ayırıyoruz. Koyunları dinlendiriyoruz, yemliyoruz, dışarıya salıyoruz. Tekrar işte kendiliğinden yani yemlendikten sonra dışarıda otladıktan sonra tekrar kendi kendilerine geliyorlar ama.
O zaman sabah ve akşam 15-20 dakika şeklinde.
15-20 dakika büyük analarına buluşturuyoruz.
Buradaki hedef de hocam 8 ayda bir yavrulatma mı? Yani 2 yılda 3 kez gibi ortalama bu döngüyü yakalama.
Evet, evet, aynen öyle. Yani o döngüyü yakalamaya çalışıyoruz işte.
Çünkü ırk özelliği de onu gerektiriyor.
Evet.
Siz süte değil ete çalışıyorsunuz, kuzuya çalışıyorsunuz.
Ete çalışıyoruz. Doğru söylüyorsunuz.
%50-55 ikizlik oranının sürdürülebilmesi de iyi bir beslenmekten geçiyor.
İyi bir beslenmeden geçiyor.
Dışarıda gördük, karma yaptınız. Karmaya döküldü burada.
Evet, evet.
Yani hayvanlar hakkını alıyorlar. Dışarıdaki eksikliği burada gelip siz tamamlıyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz.
Ve bu şekilde maliyetler Düşmüş oluyor.
Evet.
Onun haricinde hocam dışarıya damızlık satışınız var mı senelik olarak?
Biz bu işe çok profesyonel bakamadık ama yani tabii hayvanlarımızı görenler istiyorlar. Diyorlar ki hocam işte 3 tane, 5 tane, 10 tane damızlık alabilir miyiz diye. İlk defa geçen yıl verdik. Bir önceki yıl verdim yine bir 15-20 tane. Yine bir çiftliğe verdik bir 50 tane. Talep olursa veriyorum. Yani damızlık hayvanda verebiliyoruz yani.
Hı. Doğrudur hocam. Şimdi kuzuları beraber besliyoruz. Efsane kuzu besi yemiyle besliyoruz.
Evet, evet, evet.
Bunların önünde ot olarak da bir reygras otu, bir de ara sıra da saman şeklinde bir beslenme var.
Regras. Ara sıra da saman şeklinde. Hı hı.
Takriben hocam kaç güne kadar bakacaksınız efsane kuzu besi yemiyle? Ne kadardan sonra damızlığı ayırmayı planlıyorsunuz?
Şimdi benim beklentim yani 3,5 ay 4 ay arası besleyeceğiz. Özellikle 3 aydan sonra damızlıkları ayırmak istiyorum ama eğer ilk defa efsaneyi kullanıyoruz biz bu yemde. Yani siz de tavsiye ettiğiniz şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Yani 3 aydan sonra ayırıp dişileri farklı bir beslemeyle damızlık olarak, erkekleri de bıçaklık olarak o şekilde düşünüyoruz yani.
Düşünüyorsunuz. Bir de bu sene ilk defa herhalde böyle 18,5 protein, 42 nişasta gibi kuvvetli ve pahalı görece olarak bir yemi mesela kullanma şeyiniz oldu.
Ve pahalı, evet. Evet, bu defa ilk defa böyle bir şey yaptık. Hep sizin sözleriniz de çok etkiledi bizi tabii. Deneyelim dedik bakalım. Daha önce hep standart bir yem kullanıyordum. Tabii buğday arpa takviyesi yapıyorduk. Dedik ki bu yıl evet bu sene bu defa yapmıyoruz.
Bugün bu sene yapmıyorsunuz.
Dedik bir de başka yol bir deneyelim bakalım bu yol nereye çıkıyor diye bir denedik.
Gidişat nasıl diyelim o zaman soralım.
Gidişat şu an kadar güzel. Yani memnunuz şu anda ama esas bıçağa gittiğimizde göreceğiz ne kadar olduğunu.
O zaman tabii kantarda görüşeceğiz yani.
<laughs> Esas kantarda göreceğiz ama olumlu olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Tabii.
Yani inşallah randıman alacağız diye düşünüyorum kuzulardan inşallah.
İnşallah. Doğrudur. Yani genetik olarak da zaten müsaitler hocam. Yem tüketimine de yatkınlar.
Evet.
Hala da annelerini emiyorlar ve emsinler de 90 güne kadar emebilirler.
Yatkınlar. Evet, emiyorlar. Yani.
Hiçbir mahsuru da olmaz.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizlerle paylaştığınız bilgilerinizi, çiftliğinizi açtınız.
Zaman ayırıp bizimle birlikte olduğunuz için biz teşekkür ediyoruz.
Eyvallah hocam.
Ziyaret ettiğiniz için çok sağ olun.
Sağ olun hocam.
Çok memnun kaldık.
Eksik olmayın. Veysel Özdemir hocamla çiftliğine ilişkin konuları şöyle hızlıca üstünden geçmiş olduk. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorunuz olursa işletmeye dair Veysel hocama da danışmak suretiyle alt tarafına yorumlar yazarız. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.